Evet, saatler önce gerçekleşen U F C Fight Night gecesi ana maç Rio de Janeiro'da, Brezilya'da, yani Charles Oliveira'nın evinde, kendi mekanında Oliveira çok güzel bir dönüş yaptı. İlya Topuria'ya knockout olduktan sonra çok soru soruldu. Erken mi döndü? Çenesi ne durumda? Ne yapabilecek? Emekli mi olacak? Emekliye mi ayrılacak diye çok soru soruldu. Zaten emeklilik iddialarını özellikle reddetti. Üstüne basa basa reddetti. Emekli olmayacağını, bu spora daha çok şeyler verebileceğini söyledi. Biliyorsunuz ana maçta, yani Fight Night'ın ana maçında Mateusz Gamrot'la eşleşti. Öncesinde Rafael Fiziev açıklanmıştı fakat Fiziev'in sakatlığı nedeniyle Gamrot sonradan dahil oldu maça. Oliveira da aslında bütün kampını striker bir rakibe karşı, yani Fiziev'e karşı çalıştıktan sonra kısa bir süre kala Gamrot'un rakibi olduğunu öğrendi. Aslında iki taraftan da bakarsanız iki taraf için de bu gayet cesaretli bir hamle. Çünkü Gamrot iki buçuk hafta kala maçı kabul ediyor. Aynı şekilde Oliveira da bu maçı kabul etmek istemeyebilirdi. Çünkü striker bir rakibe hazırlanıyorsun. Sana bir anda güreş ağırlıklı bir rakip ortaya veriyorlar. Yani kabul etmeyebilirdi ama kendi evinde Brezilya'da bu maçı geri çevirmek istemezdi tabii ki de, ne olursa olsun dövüşmek istedi. Sosyal medyada, ana medyada bir sürü soru soruldu aslında Oliveira için. Bu sorulardan biri özellikle Oliveira'nın İlya Topuria'ya knockout oluşundan sonra erken mi geri döndü? Çünkü biliyorsunuz bir mağlubiyet sonrası geri dönmek zaten başlı başına zorken böyle sert, böyle acımasız bir knockout sonrasında geri dönmek öyle her yiğidin harcı değil. Oliveira ama bunu başardı. Nasıl başardı? Bugün bunu konuşacağız. Başlamadan önce şunu bilmeniz lazım. Gamrot gerçekten güreş bakımından çok elit diyemeyeceğim ama Gamrot gerçekten güreşte iyi bir isim. Yani güreş baskısı, özellikle yerdeki kurduğu baskı çok üst seviye bir dövüşçü. Aynı şekilde Oliveira'ya da bunu yapmayı deneyeceğini düşünmüştüm maçtan önce. İlk round'dan başlayacaksak, zaten maç iki round sürdü. İlk round'dan analiz etmeye başlayacaksak şöyle bir şey söyleyebilirim. Oliveira'nın Brezilya Jiu-Jitsu'su gerçekten çok tehlikeli. M M A'ye gelmiş geçmiş en iyi Brezilya Jiu-Jitsu'lardan bir tanesi. Kesinlikle, çünkü zaten U F C'deki en çok submission'lı galibiyete sahip dövüşçü de kendisi. Gamrot'un şöyle bir açıklaması vardı. B J J'si iyi evet ama ben bundan korkmuyorum tarzında bir açıklaması vardı. Günümüz M M A'inde de bildiğimiz üzere iyi bir güreşin antisi iyi bir Brezilyan Jiu-Jitsu. Bunun bir sürü örneği var, yaşandı. Oliveira garip bir Brezilyan Jiu-Jitsu'ya sahip çünkü sadece sırtı, yani sadece üstteyken değil sırtı yerdeyken de birçok pozisyonu üretebilen bir isim. Mesela yani aslında yere düşürülmeyi de bir yandan bekliyor. Bu onun için aslında oyun alanı. Kendini orada da rahat hissediyor sırtı yerdeyken. İlk round'dan başlayalım şimdi. Aslında maçın ilk saniyelerinde takaslar vardı. Yani iki tarafta temiz vuruşlar buluyordu. Gamrot da yakalanıyordu, Oliveira da yakalanıyordu striking bölümünde. İki tarafta birbiriyle o şekilde takasa girmişlerdi. Ee, bir takedown denemesi geldi Gamrot'tan round'un başlarında. E, başarılıydı da ama şöyle başarılıydı. Aslında başarılı değildi. Neticede bakarsanız Gene sırtını verdi ve altta kaldı. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Normal dövüşçülerin Brezilya Jiu-Jitsu'sundan çok bir farkı var Oliveira'nın. Şöyle çok bir farkı var. Çünkü Oliveira'nın pozisyonlardaki transition hızı çok hızlı. Gerçekten pozisyondan pozisyona geçmek konusunda çok iyi ve köprüyü çok iyi yapabiliyor. Yani pozisyonu çok iyi hazırlayabiliyor. Bir pozisyondan diğer pozisyona geçişi de hazırlama konusunda çok üst seviye. O yüzden gerçekten yerde mücadele etmek Oliveira ile kolay değil. Ne kadar üst seviye bir güreşiniz olsa da. İlk roundda zaten Oliveira yerde kurduğu baskıyla beraber roundu bitirmeyi başardı. Yerdeki geçişler olsun, kontrol olsun. Yanlış hatırlamıyorsam bir dakika yirmi dört saniye bir kontrol time'ı vardı en son. Öyle hatırlıyorum. Şu anda önümde bir veri istatistik yok. Maçı tekrar izledim sadece. Şu an boş ekrandan konuşuyorum. İlk round bu şekilde bitiyordu. İkinci rounda başladığımızda bu sefer gene hali hazırda striking eşleşmeleri oldu. İki tarafta takasta bulundu. İki tarafında aldığı temiz vuruşlar vardı. Sonrasında Gamrot yine bir takedown'a yöneldi. Bu maçın zaten nereden bakarsanız dönüm noktası oldu diyebiliriz. Pozisyonu çok hızlı bir şekilde çevirdi. Yani gerçekten transition hızına hayran kalıyorum. Sadece pozisyondan pozisyona geçme hızı da değil. Mesela maçı bitiriş, maçtaki submission rear naked choke ama rear naked choke'u bağlama hızı da çok hızlı. Gerçekten kaşla göz arası bağlayabiliyor. Ve tam bu pozisyona geçtiği zaman da aslında tam boyun altını bulamasa da çeneye kurduğu baskı zaten body lock'ı da kurmuştu. Oradan Gamrot'un kurtulması mümkün değil. Boyun altını bulamamıştı ama çeneye kurduğu baskı sonucunda gene maçı kazanmayı bildi. Bu zaten onun en iyi bildiği şeylerden bir tanesi. Bu boyun altı muhabbetinde de dövüşçülerin inanılmaz bir baskısı oluyor. Yani boyun altını bulamasalar bile tap etmek zorunda kalıyorsunuz. Örnek verirsem Hamzat Chimaev'in Robert Whittaker maçına örnek verebilirim. Orada da çenesini ne hale getirmişti Whittaker'ın, hatırlıyorsunuz. Bu şekilde de Gamrot'u da pes ettirdi. Ben bu eşleşmenin böyle olacağını az çok biliyordum. Nasıl biliyordum diye sorarsanız aslında güreşçilerin şöyle bir yanılgısı var. Asıl önemli olan güreş baskısını kurabilmek. Yani kontrolü elden bırakmamak, sürekli baskı kurabilmek. Ama karşınızda elit bir Brezilya Jiu-Jitsu'ya sahip dövüşçü olduğu zaman bu güreşinizi, bu baskınızı kuramıyorsunuz. Gamrot mesela bunu yapamadı. Aynı zamanda şöyle bir etken de var. Oliveira Brezilya'daydı yani. Oliveira kendi evinde çıktı bu maça. İnanılmaz bir enerji, inanılmaz bir atmosfer, duygu derken duygusal olarak da çok önemli bir maça çıktı aslında. Gamrot için bu aynı derecede değil. Gamrot zaten deplasmana çıkmaya alışkın bir isim. Birkaç kere daha böyle maç olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam Arman Tsarukyan maçı, o maçı da kazanmıştı. Maç sonunda da B M F kemeri için Max Holloway'e meydan okudu. Bu maç çok gerçekçi geliyor benim gözüme. Mesela Charles Oliveira aynı zamanda Conor McGregor'a falan da meydan okumuştu ama bunlar pek gerçekçi değil. Yani Beyaz Saray'da bir maç olursa Conor eğer bu maça çıkarsa Charles olmaz. Rakibine Chandler'ı verirler Conor McGregor'ın. Max'le bir eşleşme göreceğiz gibi.
Bunun sonucu da ne olur konuşuruz yine. Ama bu şekilde Charles Oliveira çok iyi bir şekilde bütün medyanın düşündüğünün tersine dönebilecek mi, yapabilecek mi, erken mi oldu sorularına cevabını çok güzel şekilde verdi. Full odak. Güzel bir şekilde geri döndü. İlerleyen zamanlarda ne olur, hangi maçlara çıkar, ne zaman emekli olur bilmiyorum ama bu maç üzerinde yorumlarım, analizlerim bu şekildeydi. Ufak bir yorum oldu. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.